Kendinizi keşfedin, güzel güzel yerlerde vakitler geçirin, keyfiniz, flörtünüz devam etsin. Sonra çocuğa sıra gelir. Bir çocuk doğurdunuz mu bileceksiniz ki siz ölene kadar kalbinizde onu taşıyorsunuz. O kadar zordur. İnsanlar bunu realize edebilse hiç çocuk doğurmazlar. Valla çocuk için ideal zaman evvela kendinizi keşfedeceksiniz. Sonra eş olmayı öğreneceksiniz. Sonra kocayı idare etmeyi öğreneceksiniz ya da hanım olan eşinizi idare etmeyi öğreneceksiniz. Çocuk daha sonra gelecek. Hepsi bir arada olmuyor. Kimseye nasıl çocuk bakılır, ne yapılır, nasıl cevap verilir bunlar anlatılmadan otomatik olarak aşktı, beşti derken şak çocuk doğuyor. Bana sorarsanız kendi şeylerimden de öğrendim. Ne yazık ki ben kendime geldiğimde çok genç yaşta evlendiğim için erkenden, yani 2 senelik evli 2 tane çocukla bir aradaydım. Onun için bundan dolayı o konularda çok kafa işlettim ve düşündüm, taşındım. İnsanların minimum 3 sene ya da 2 sene evlendiniz. En az 2 sene evi öğrenin, eşi olmayı, karılığı öğrenin, kocalığı öğrenin, kendinizi keşfedin, güzel güzel yerlerde vakitler geçirin, keyfiniz, flörtünüz devam etsin. Sonra çocuğa sıra gelir. Yani 2 seneden sonra 3. sene diyorsanız ki tamam biz artık çocuğumuzu, yani evliliğimizi çocukla taçlandırmak istiyoruz dediğiniz zaman çocuk yapabilirsiniz. En ideali bu. Çocuk doğmadan evvel mutlak surette artık çok güzel, eskisi gibi değil. Bir sürü kurslar var, bir sürü kitaplar var. Çocuk nasıl büyütülür, çocuk terbiyesi, o bu şu her şeyi. Yani biliyorsunuz ben esas çocuk psikolojisi tahsil ettim. Daha sonra Amerika'dayken bu evlilik, ilişki, flörtler vesaire üzerine yeni bir trend diye beni de çağırmışlardı. Oradaki öğrendiklerimle, yani education'ı orada aldım ben. Bütün bunları. Ve sonra Türkiye'ye dönüp geldiğimizde de Yine çocuk için gelmiştik. Oğlum çok büyük bir kaza geçirdiği için apar topar geldik. Bir iki sene onunla uğraştıktan sonra acaba dedim Türkiye'de bu evlilik, ilişki konuları işler mi? Onun üzerine başladım ve o başlayış. Şimdi çocuk terbiyesi çok önemli. Çok güzel kitaplar var. Burada şimdi bunlarla istemiyorum vaktinizi öldürmek. Ama çocuk terbiyesini öğreneceksiniz. Bir iki tane anekdot var ki onları söylemeliyim. Çocukların yanında kavga etmek yok. Katiyetle hayır. Ne yaparsanız yapın, dışarı mı çıkarsınız, balkona mı çıkarsınız, çocukların yanında kavga yok. Onunla çocukta travma yaratıyorsunuz. Çocuk bundan dolayı fevkalade ama fevkalade dertleniyor. Bana neler anlatıyor? Çocuklara resim yaptırıyorum. O resimde ailesini çiziyor bana. Aileyi nasıl görüyor? Babanın yanında mı duruyorsa babaya düşkün. Annenin yanında mı ortadaysa mutlu çocuk vesaire gibi bunların bir takım şeyleri okuma şekilleri var. Oradan görüyoruz çocuğun bu konularda ne derecede etkilendiğini. Ayrıca çocuğu dövmenin, eşi dövmenin, hakaret etmenin tam kelimesiyle karşısındayım. Asla hayvanlara, çocuklara, eşlere, kadın da dövüyor çünkü. Katiyen dövmek yok çocuklar. Bakın bunu unutmayın. Dövmek hayvanlara bile olmaz. Dövmeyeceksiniz. Ha, nasıl anlatacağız derdimizi? Kamçıları, mamçıları saymıyorum bile. Yani onları saysam herhalde çıldırırım. Düşünmek bile istemiyorum bunları. Ama siz siz olun. Elinize, kolunuza, ağzınıza çok dikkat edeceksiniz. Hakaretler bir kere söylendiği zaman akıldan çıkmaz. Her zaman akla gelir. En güzel zamanlarda bile ama o bana bunu söylemişti. Ama o bana bunu yapmıştı. Akla gelir. Onun için siz siz olun. Yani temel atıyorsunuz, güzel bir evliliğe başlıyorsunuz. Bunu çok iyi malzemelerle kuracaksınız. Yani demeye çalıştım, kendinizi yetiştireceksiniz. Ben bilmem, ben anne babam ne yapıyorsa onu yaparım. Eskilerin diliyle hüdayi nabit öyle yaban otu gibi çıkarım. Yok öyle şey. Geçti artık o devirler. Çocuklarınıza mutlaka mutlaka sevgi göstereceksiniz. Köpeğinize bile. Birini severken ötekini de seveceksiniz. Birine canım evladım, aslan oğlum derken aman benim melek kızım vesaire. Bir de şuna da dikkat edin. Çocukların yanında böyle birbirinize aşkı bir takım şeyler söylemeyin. Artı yapmayın yani. Onları çağırırken aşkım, sevgilim, canımın içi, yavrum, bir tanem, aslan oğlum, Kaplan oğlum, ne bileyim ben, bunları söylemeyin. Çocuk ondan sonra şeye geliyor, o esintiye giriyor. Ben her zaman şöyleydim, ben her zaman böyleydim falan demeye başlıyor. Sevgi gösterilecek, kızmak yok, bağırmak yok, sarsmak yok, dövmek hepten yok. Bunların haricinde çocuklarınıza arada katiyen fark gözetmeyeceksiniz. Demin söylediğim gibi. Önlerinde yarı çıplak gezmeyeceksiniz. En intim yerlerinizi aynı yerde aman çocuktur anlamaz diye şeye girmek, banyoya girmek ya da ne bileyim ben kendinize ait olması gereken tuvaleti kullandığınız zaman kapı açık yapmak, bunlar yok. Başkalarının yanında, çocuklarınızın yanında kötü örnek olmayın. Mesela gaz çıkarmak yok, geğirmek yok. Ya da yarı çıplak aman çok sıcak deyip böyle nasıl anlamaz biz bizeyiz deyip de gezmek yok. Her şeyinizde çocuklar tarafından şurada oynadığını zannettiğiniz çocuk bir teyp gibi sizi dinliyor. Unutmayın sakın bu sözümü. O böyle keratalar bebeklikten itibaren sizin bütün zayıflığınızı görürler ve onu kullanırlar. Çocuklara her dediği olmaz. Ama o çok üzülüyor. Olabilir. İzah edeceksiniz. Yanına oturacaksınız. Böyle yukarıdan böyle böyle yaparak, sarsarak değil. Yan yana oturacaksınız. Elini tutun ya da kolunu tutun, bir yerinizi tutun ve deyin ki ben senin şu yaptığından hoşlanmadım. Bunu bunu yaparsan şöyle şöyle olur evladım. Hele böyle teenage, daha da yani 12-13'ten itibaren ki kısımlarda fevkalade dikkatli olacaksın. Nereye gidiyor? Kiminle arkadaşlık ediyor? Kiminle konuşuyor? Odasına kapanıyor. Ne yapıyor? Öyle saldım bayıra Mevlam kayıra yok. Çocuklar, bir çocuk doğurdunuz mu bileceksiniz ki siz ölene kadar kalbinizde onu taşıyorsunuz. O kadar zordur. İnsanlar bunu realize edebilse hiç çocuk doğurmaz ama Allah öyle sempatik, öyle cici, öyle şeker yaratıyor ki. Düşünün, en olmayacak yerde böyle bakıyorum mesela, güzel bir yerde kahve içeceksin ya da işte hava çok güzel, o var bu var, çiçekler, böcekler, müzik. Zır zır bağıran bir çocuğun arkasında dolanıyorsunuz. Yani bunu dışarıdan bakınca görüyorsunuz. Ben de böyleydim. Hele bir çocuk yerine ikinci çocuk da gelmişse sessiz olun. Aman biriyle zaten oturuyorum, ikinci de çıksın aradan. Yok öyle şey. Eğer çocuk yapacaksanız adam gibi yapacaksınız. Nasıl? Çocuk birincisi minimum 3 yaşına gelecek. Hamile kalabilirsiniz. O çocuk kaldığı sırada okula, anaokuluna başladığı zaman kardeşi gelirse ne düşünüyor biliyor musunuz? Bu çocuğa bakmak için, benden kurtulmak için beni okula yolluyorlar. Her gün bir yere ağrıyor. Gitmemek için sebep yaratıyor. Yapmayın. O çocuğa bir sene evvelinden 3 yaşında 2 yaşında anaokulları vesaire var. İyicene çocuğunuza doyun, onun gençliğini, bebekliğini, çocukluğunu güzel bir şekilde geçirmesini sağlayın. Ondan sonra da sıra ötekine geliyor. Eğer bunların hepsini göze alıyorsanız ki çocuk yaptığınıza göre göze alıyorsunuz. O zaman ilk 5-6 senenizi bunlarla geçireceksiniz. Ondan sonra bitiyor mu? Hayır. O bir kere muazzam pahalı bir şey çocuk yapmak. Ben demiyorum size çocuk yapmayın diye ama düşünün diye anlatıyorum. Okulu, <clears throat> balesi, yok efendim dansları, keyifleri, işte o ders bu ders, o seyahat bu seyahat, gittiğiniz yerlerde oturdunuz mu kalktınız mı belli değil. Vıyak cıyakla başkalarını da rahatsız ediyor sizin çocuklarınız. Artık çocuğumuz yok diye şöyle bir yere gittiğimizde rahat edebiliyor muyuz zannediyorsunuz? Evet, çocuk şahane bir şey. Bayılıyorum. Muazzam bir çocuk düşkünüydüm küçüklüğümden beri. Ama <clears throat> zaman içinde geçtikçe zaman bunun ne meşakkatli bir şey olduğunu görüyorum. Çocuğa hazır olduğunuz zaman doğurun. Ve birinci çocukla ikinci çocuğun, daha doğrusu birinci çocuğun hakkını yemeyin. Öyle 3 çocuk, 4 çocuk falan, Allah aşkına milyoner misiniz siz yani? Kusura bakmayın. <coughs> Başka söylemem gereken bir şey daha var. Aman iyi okullarda okusun diye çocuğunuzu yanından Avrupalara, yok bilmem ne kamplarına, orası burası yollamak yok çocuklar. Süt kuzusu gibi verdiğiniz çocuklarım, benim çocuklarım, babalarının şirketi ben vereceğim dediği için Avrupa'nın, İsviçre'nin en harika okuluna verildi. Biz de kendi kendimize ay ne şanslı çocuklar, bak buralarda oturdular. Üstelik ben de gittikleri yerlerde kadınları istemedikleri için ben de onlarla. Ben bugün İsviçre'ye çıktığımdan beri gitmiyorum. Niye? Altın kafeste gibiydim. Hiç kimse yanaşmıyor, kimse konuşmuyor. Fransızca öğrendim, bir öğrendim, bir dakikamı boş geçirmedim ama kocandan uzaksın. Yani her 2-3 ayda bir ya o geliyor ya biz gidiyoruz, tamam. Çocukların oradaki yatılı olmak, bakın Türkiye'den de bahsedeyim. Siz o şehirdesiniz, bu şehirdesiniz. O üniversiteyi bu üniversiteye yazıyor. Hangi şehirdeyseniz o üniversiteye gidecek. Çok rica ediyorum çocuklarınızı salmayın. Bakın bunların çok kötülüğünü gördüm seneler içinde. Ne dedim size, süt kuzusuydular benimkiler gittiğinde. Efendi, düzgün, her bakımdan. Oraya bir gittiler, illa o okul diye söylemiyorum. Ben hafta sonlarında da görüyordum onları. Ama buna rağmen çocuğunuzu yatılı okula vermeyin. Üniversitede başka şehirlerde seçimler yapmasın. O sizin bulunduğunuz şehirde ne varsa o.
Ona yok mu? O zaman ya annesi gidecek ya topluca oraya taşınacaksınız. Yalvarıyorum size çocuklarınızdan ayrı olarak. Ben eskiden üniversiteye kadar derdim. Şimdi onu da büyüttüm. Üniversite bitene kadar. Orada o çocuk canının istediği gibi bütün kötü şeylere maruz kalıyor. Huyu değişiyor, size yalan söylemeye başlıyor, etrafa uyuyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Başına gelmedik işler kalmıyor. Küçükken geceleri anne diye ağlıyor çocuk. Yani yapmayın. Çocuk sahibi olacaksanız bütün bunları göz önüne alacaksınız. Bunun haricinde daha çok şey var çocuklarla ilgili söyleyeceğim. Ama anaokuluna kıymayayım çocuğuma diye vermemezlik etmeyin. Orada çocuk fiziksel olarak gelişimi olacak, renkler, müzik, dans, başka çocuklarla anlaşma yolları. 2 yaşından itibaren daha evvel de anneleriyle beraber bebeklerin olduğu yerlere göndereceksiniz. Böylece çocuklarınızı fevkalade fevkal beşer yetiştirmiş oluyorsunuz. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Bana ayrılan zaman bu kadar ama her hafta dinlerseniz suallerin içinde soramadığınız ne varsa bulursunuz. Bol bol Klas dergisini okuyun. En sonuncu sayfada orada aylık yazılarım da çıkıyor. Benim başka Selin Karacehennem dediniz mi Instagram bilmem ne o bu şu her yerden benim hesaplarım var. Onları da dinleyin. Hatta dediğim gibi benim ötekiler her gün. Bu ise haftada bir kere çıkıyor. Al size bir sürü hiç para harcamadan dünyalar kadar bilgi. Çok sevgi ve saygıyla öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeye devam edin.